FETÖ diyor bir örgüt var. Darbe girişiminde bulundu. Ne düşünüyorsun?
Ne düşüneyim? Allah'ından bulsunlar diyorum. Ne düşüneceğim ki yani Türk milletini e, Türk milletini dini istismar yaptılar. Kendilerini Allah'ın yolunda insanlar gö- gösterdiler. Fakat bunun yanında da teröristler, uluslararası terörist bunlar.
Siz kandınız mı efendim onlara?
Ben asla kanmadım. Çünkü şöyle, elhamdülillah Müslümanız, Atatürkçüyüz. Ee, yani e, bizim Kur'an'ımız var. Elhamdülillah Kur'an da okuyoruz, namaz da kılıyoruz. O kadar.
Peki hele Erdoğan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Lider adam. Yani e, Türkiye'nin e, Erdoğan gibi adamlara ihtiyacı var. Adam gibi adam.
Diktatör diyorlar efendim.
Kime diktatörlük yapmış, ne yapmış? Özgürlük var, demokrasi var. Demokrasi var, sandıklar var. İnsanlar gidiyorlar sandıkta oy atıyorlar. Kimse kimseyi zorlamıyor. Türkiye'de en güzel olan ne? Darbede. Darbe akşamından sonra insanlar, Türk milleti biliyorsunuz, e, terlik attı ya. Tankların karşısına geçti. Şehitler var. Allah rahmet eylesin. Ondan sonra yani insanlar ne yaptı? Evde oturmadı. Yastık altındaki paralarını çıkardılar. Çay bahçelerinde yiyip eyle. Biz de öyle alışveriş yaptık. İndirimler oldu. Ee, ekonomiyi batırmadık. Ee, yüzde doksan olan e, şeyler, e, siz söyleyin, daha evvelki kitap fırlatıldı ya. Faizler yükselmedi. Ben Türkiye'nin çok çok iki bin on yedi hedefteyim. iki bin yirmi üç mü? iki bin yirmi üç. Ben hep iki bin on yedi diyorum arazide dolaşırken. İnsan, Türk halkı kendi halkına e, sahip çıktı, kendi ülkesine. Bunun yanında da C H P'nin başkanı çok güzel e, şey yaptı, yani soğukkanlı geldi. ak Parti olsun, M H P olsun, bütün partiler hizipçilik yapmadı. Hümanist oldular, birleştiler. Türkiye daha da ileriye gidecek. Eminim ki en kısa zamanda bunlar ayıklanacak.
Ablacığım şimdi bu video yayınlanacak. İzin veriyor musun?
Yayınlansın kesin.
Atatürkçü ablamız diyebilir miyiz başlıkta?
Ya bak elhamdülillah ben önce Müslümanım. Ee, önce Peygamber Efendimiz var. Bu böyle bilinsin. Tabii ki herkes Atatürk'ü seviyor. Tayyip Erdoğan da seviyor, herkes. O bir kurtarıcı.
Onu başlıkta koyabilir miyiz? Sakıncası var mı sizin için?
Koyun. İnsanlar şurada bile e, otobüs durağında bir şeyler konuştum. Kaç gün orada şey yoktu, otokontrol. Bugün otokontrol oldu orada, saatinde geldi. Bilmiyorum ben çok mu her şeye burnumu sokuyorum, beni mi buluyor bilmiyorum. Ama doğruları söylemek sadaka yerine geçiyor.